Koronavirüsün tanısında moleküler tanı yöntemleri kullanılmakta. PCR dediğimiz yöntemi kullanıyoruz en çok. Ancak en son bilim kurulu toplantılarında alınan kararlarla bakanlığımız hızlı antijen tanı testi dediğimiz kitlerle hızlı tanı koymayı amaçlamaktadır. Bu kitler 15 dakikada hızlı tanı testiyle COVID-19 için tanı koyabilmektedir. Bu tanı testlerinin avantajı hemen hasta başında yapılabilen testler olması. Testin okuma süresi 10 dakika, 10 dakika sonra hemen okunabiliyor. Toplam çalışmasıyla birlikte 15 dakikada sonuç verebiliyor diyebiliriz. Testler 25 testlik ambalajlarda temin edilmekte. Testlerin avantajı hasta başında tanı konulup eğer pozitif sonuç saptanırsa hastayı hemen izole etme imkanı sağlaması. Pozitif saptandığında hastaya tanı konmuş kabul ediyoruz. Eğer negatif saptanırsa yine moleküler test çalışan bir merkeze örneğin gönderilmesini öneriyoruz. Testlerin duyarlılığı ve özgürlükleri oldukça yüksek. %85-95 aralığında genellikle bütün hızlı tanı testlerinde olduğu gibi bir duyarlılığa sahip. %98 civarında da bir özgüllüğü var. Oldukça iyi özgüllük ve duyarlılığa sahip. Özellikle moleküler test çalışma imkanı olmayan laboratuvarlarda, acil servislerde kullanıma uygun testler. İlk olarak COVID-19 şüphesiyle hastaneye müracaat eden ve hekim tarafından COVID-19'a yönelik test yapılması karar verilen hastalardan orofaringeal sürüntü örneği dediğimiz boğaz sürüntüsü örneği alıyoruz. Bu amaçla hızlı tanı testimizin örnek ekstraksiyon solüsyonu dediğimiz bir solüsyonu var. Bundan yine kitin içinden çıkan bu plastik tüplere 14 damla damlatıyoruz. Dik bir şekilde damlatmamız gerekiyor. Solüsyonumuzu hazırlamış olduk. Daha sonra hastamızdan sürüntü çubuğuyla boğazından örnek alacağız. Dışarı çıkarır mısınız? A deyin. Bu şekilde ağzında sürterek örneğimizi aldık. Daha sonra solüsyonun içine sürüntü çubuğumuzun ucunu daldırıp 10 kez döndürme işlemi yapıyoruz. Daha sonra sürüntü çubuğunun üzerindeki virüslerin tamamen sıvıya geçmesi için 5 kez sıkma işlemi yapıyoruz.
Daha sonra sürüntü çubuğumuzu bu şekilde kenarında süzdürerek alıyoruz. Daha sonra kartımızı ambalajını açıyoruz. Kart test. Damlatılacak alan şu alan. Solüsyonumuzun damlalığı var. Yine kutunun içinden çıkıyor. Hemen kare kodun yanındaki küçük kuyucuğa 3 damla damlatıyoruz. Süremizi başlatıyoruz. 10 dakika sonra cihazda okuma işlemi yapacağız. 10 dakikalık süremiz doldu. Kartı cihaza okutma işlemine başlıyoruz. Öncelikle örnek no'muzu cihazda sample no yazan kısma kaydediyoruz. Daha sonra kartın kare kod kısmı içe gelecek şekilde cihaza yerleştiriyoruz. Biraz ittikten sonra belli bir noktada zaten kendisi duruyor, ilerlemiyor. Start test tuşuna basarak okuma işlemini başlatmamız gerekiyor. Testimiz toplamda 14-15 dakikalık bir süre içinde tamamlanmış oluyor.